Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber incelemesi oldukça istenen ve beklenen kaliteli bir Apple Watch Ultra replikasının tanıtımını yapacağız. Bu modelimizin adı İWO 3 Ultra. Modelimiz Türkiye'de bir elma tarafından satışa sunulmuş durumda. Yine almış olduğum satış linklerini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Satın alma linkini ve fiyat bilgisini oradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde saatimizin teknik detaylarıyla başlamak istiyorum. Saatimizde 2.2 inç IPS 480'e 520 piksel yoğunluğa sahip oldukça kaliteli görünen bir ekran bizi karşılıyor. Batarya olarak da 380 mAh bir batarya bizi karşılıyor. Bluetooth versiyonu olarak da 5.2 Bluetooth versiyonu kullanılmış durumda saatimizde. Bu saatimizin yine dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi iPhone'larda bu medya sesi, yani saatten sesin çıkma sorununu tamamen çözüyor olması burada görmüş olduğunuz tuş sayesinde. Aynı zamanda elinizi bu alt tuşa bastığınız zaman son girmiş olduğunuz uygulamaları gösterme özelliği yine orijinallerde olduğu gibi bu saatimizde de bulunmakta. Ekran üzerini kapattığınız zaman bu şekilde ekranın sönmesi gibi yine orijinalinde bulunan özellikleri de yine bu saatimiz barındırıyor. Aynı zamanda uygulamadan destekli olarak da 4 farklı oyun seçeneği bu saatimizde bulunuyor. 2 tanesi saatimizin hafızasında, 2 tanesi de uygulama üzerinden desteklenerek bu oyunları yükleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda saatimizde pusula özelliği de bulunmakta. Pusula özelliği bu menünün bu kısmından aktif hale getirdiğiniz zaman bir menü seçeneğinde de aktif olarak çalışmakta. Bu şekilde pusula özelliğini de kullanabilirsiniz ya da menü içerisinde kullanabilirsiniz. Gelin şimdi saatimizi daha detaylı inceleyelim. Saat satın aldığınız zaman bu şekilde bir kutu içerisinde gelmekte. Arka tarafı da bu şekilde görünüyor. Kutu içeriği olarak içinden 2 adet kutu çıkmakta. Bu kutuların bir tanesinde 2 adet kordon bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde orijinalde bulunan loop kordon ve bir adet de silikon kordon, 2 adet kordon bize bu saatle birlikte eşlik ediyor. Kordonların kalitesi gerçekten çok iyi. Aynı zamanda bir adet wireless şarj aleti ve saatimizin kendisi kutu içeriği olarak bize eşlik etmekte. Şöyle saatimizi inceleyelim. Fiziksel olarak bir saatimize bakalım. Gördüğünüz gibi sağ tarafta 2 adet fiziksel tuşumuz bulunmakta. Orta tarafta mikrofon kısmını görüyoruz. Yine orijinalindeki olduğu gibi 49 mm olarak bu saat bize karşılıyor. Sol tarafta da hoparlör ve turuncu tuşumuzu görüyoruz. Şöyle ana ekranı bir inceleyelim. Ekran üzerinde bu şekilde tema seçenekleri bulunuyor. Yine orijinal temalar bize eşlik etmekte ve bu temaları uygulama üzerinden arttırabiliyoruz. Kendi temalarımızla özelleştirebiliyoruz. Şöyle bir temaları inceleyelim. Temaların oldukça kaliteli göründüğünü ve ekranda kaliteli olduğunu Ekstra belirtiyorum arkadaşlar. Ekran kasa oranı olarak da tam ortalanmış bir ekrana sahip olduğunu söyleyebiliriz. 2.2 inç bir ekranı bulunuyor bu saatimizin. Elimizi yukarıdan aşağı doğru kaydırdığımız zaman burada hızlı menü seçeneklerine ulaşıyoruz. Gördüğünüz gibi burada direkt parçaları değiştirebilme, yani telefon üzerinden çalan müzikleri değiştirebilme özelliğini buradan kontrol edebiliyoruz. Yine burada farklı özellikler bulunmakta. Bu özelliklerden bir tanesi bu şekilde el feneri olarak kullanabileceğimiz bir özellik. Ben çok kullanıyorum şahsen. NFC özelliği burada görüntülenebiliyor. Yine sesli asistana buradan ulaşma gibi özellikler bu kısımda bulunuyor. Elimizi aşağıdan yukarı doğru çektiğimiz zaman ise burada gelen mesajları görüntüleyebiliyoruz. Soldan sağa doğru çektiğimizde bölünmüş ekrana, sağa doğru çektiğimiz zaman ise burada kartlar kısmına ulaşıyoruz. Hızlı kartlar bölümü burada yer almakta. Yine bu kartlar kısmını da özelleştirme şansına sahibiz. Buradan istemediğimiz kartları çıkarıp istediklerimizi buraya yükleme şansına sahibiz arkadaşlar. Bu özelleştirmeler bu saatimizde yine bulunuyor. Gelelim menü seçeneklerine. Üst crown tekere iki defa bastığımız zaman bu menü seçenekleri arasında geçiş yapabiliyoruz. Oldukça farklı menü seçenekleri bulunuyor saatimizde. Görmüş olduğunuz gibi yine orijinallerinde bulunan bu menü seçeneğimiz de saatimizde bulunuyor. Ve gayet seri bir akıcı şekilde bize eşlik ediyor bu saatimizde ve crown tekeri çevirerek uygulamaya geçme imkanına da sahibiz. Bu özellikle bulunuyor. Gördüğünüz gibi bu menü seçeneğimiz bu şekilde güzel bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. Geçelim saatimizin kolda duruşuna ve uyanma hareketine vermiş olduğu tepkilere. Yine bu loop kordonu orijinalde olduğu gibi güzel bir şekilde kullanıyoruz. Bu şekilde gayet güzel bir şekilde oturuyor kolumuza. Ve kolumuzu çevirdiğimiz anda ekranımız uyanıyor arkadaşlar. Oldukça kaliteli bir şekilde bu uyanma hareketinin de çalıştığını söyleyebilirim. Çevirdiğim zaman kolun uyanmadığı ya da hata verdiği durum olmadı. Bir bildirim geldiği zaman ekranımız otomatik olarak uyanıyor ve üst tarafta bildirimi görüntüleyebiliyoruz. Daha sonra bu bildirim gittiğinde yeniden bildirimi görüntüleyebilmemiz için elimizi aşağıdan yukarı doğru kaydırabiliyoruz. Ancak bu kısma WhatsApp bildirimleri düşmüyor arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. WhatsApp bildirimleri için menüde ayrı bir seçenek var. Bunu söylemek istiyorum. Ve gelen bildirimlerin biraz alt kısmını kırpabiliyor. Eğer uzun bir bildirim gelirse bunun bir kısmını görüntüleyemeyebiliyoruz. Bu WhatsApp bildirimlerinde burada menü seçeneğinde gördüğünüz gibi WhatsApp simgesinin bulunduğu kısımda WhatsApp bildirimlerine özel bir bölüm ayarlanmış. Buradan görüntüleyebiliyoruz. Ve dediğim gibi bildirimin bir kısmını kırpabiliyor ve bu bildirimleri böyle tek tek silebiliriz. Ya da en alt kısma gelip tamamını silme şansına da sahibiz. Bildirim noktasında da bu şekilde bir performansı bulunuyor saatimizin. Bir arama geldiği zaman nasıl görüntülediğimize bir bakalım. Bir arama geldiği zaman rehber eşitleme özelliği olmasa dahi, yani rehber eşitlemeyi yapmasak dahi arayanın ismini rehberimize kayıtlı olduğu şekilde görebiliyoruz. Bunun için birkaç ayar yapmamız gerekiyor. Onu uygulama anlatımı kısmında anlatacağım. Mutlaka uygulama kurulumuna kadar bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gelin bir hoparlör testini yapalım.
Değerli müşterimiz, kişisel verilerinizin korunması kanunu hakkındaki aydınlatma yazımızı dinlemek için 1'i, dinlemeden devam etmek için 2'yi tuşlayınız.
Şifre, sesli imza ve bloke işlemleri için 1'i, kart işlemleri için 2'yi, bankacılık 3'ü, internet şube ve mobil şube işlemleri için 4'ü, TFX Target ve yatırım işlemleri için 5'i, ve ürünler için 6'yı tuşlayınız. Müşteri temsilcisine bağlanmak için kareyi tuşlayınız. For English, press 9.
Dinlediğiniz kayıttan da anladığınız gibi saatimizin hoparlör son ses yüksekliği gayet iyi arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde karşı tarafı duyabiliyoruz. Saati ağzınıza yakın tuttuğumuz zaman mikrofon olarak da sesiniz karşıya net bir şekilde ulaşıyor. Bu konularda başarılı olduğunu söyleyebiliriz bu saatimizin. Gelelim merak edilen batarya performansına. Bu saatte ortalama 2 ila 2,5 gün civarında bir batarya performansı yakaladım ben. Eğer bu saati kullanımını daha aza indirirseniz 3 güne kadar bu batarya performansını arttırma şansına sahipsiniz arkadaşlar. Ancak ortalama olarak 2 ila 2,5 gün civarında bir batarya performansı bulunuyor. Şimdi menüyü irdeleyelim. Bu menünün en baş kısmında çevirici kısmını görüyorsunuz. Eğer bir numarayı biliyorsanız, arama yapmak istiyorsanız buradan aramalar başlatabiliyorsunuz. Rehber kısmı var. Buraya rehbere atamalar yapıp direkt atadığınız kişileri buradan arayabilirsiniz. 10 adet kişi atayabiliyoruz bu arada rehbere. Son aramaları buradan görüntüleyebiliyoruz. Siri'yi görüntüleyebiliyoruz ve burada atmış olduğumuz adımı ve kaloriyi ya da burada işte aktiviteleri kaydettiği bir bölüm bulunmakta. Burada spor modlarımız var. Spor modlarını da bu arada uygulama üzerinden arttırabiliyoruz arkadaşlar. Burada sadece bu spor modlarımız bulunuyor ama istemediğimiz spor modunu buraya ekleyebiliyoruz. Burada kayıtları tuttuğu bölüm, burada nabız ölçüm bölümü, burada uyku takip bölümü bulunmakta. Yine bunları size detaylı bir şekilde anlatıyor saatimiz. Burada tansiyon ölçüm bölümü konulmuş. Şu kısımda kan oksijenini ölçtüğü bir bölüm bulunmakta. Ve burada gelen bildirimleri yine buradan görüntüleyebiliyoruz. Burada bazı uygulamaların simgeleri var. Buradaki görünen simgeleri ayrı ayrı buraya kategorize etmiş. Burada ayrı ayrı bildirimleri görebiliyoruz. Hava durumu bölümü var. Buradan hava durumunu detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. Kadın sağlığı bölümü ve burada telefon üzerindeki çalan müzikleri kontrol edebileceğimiz bir kısım bulunmakta. Nefes egzersiz bölümü yine menü içeriğine eklenmiş durumda. Onun dışında burada kronometre bölümümüz var menü içeriğinde. Burada sayaç bölümümüz var. Zamanlayıcı olarak, geri sayım sayacı olarak kullanabiliyoruz bu kısmı da. Buradan uygulama üzerinden alarm kurabiliyoruz. Buradan görüntüleyebiliyoruz. Ve burada oyunlarımız var. Burada paintball şeklinde ve araba yarışı şeklinde 2 adet oyunumuz var. 2 adet oyun da uygulama içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Bu oyunları da uygulamadan ekstra saatimize ekleyebiliyoruz. Uygulama anlatımı kısmında bu oyunları da göreceksiniz. Devam edecek olursak bu oyundan bu şekilde çıkabiliyoruz bu arada.
Menünün şu kısmında kodlar bulunuyor. Buradaki kodlar yani kare kodlar arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz uygulamaların kare kodlarını buraya uygulama üzerinden ekleyebiliyoruz. Telefonu bul özelliği şu kısımda yer alıyor. Burada bir hesap makinesi bölümü bulunmakta ve takvim bölümü yine menü içeriğinde bulunuyor arkadaşlar. Bunlar da menü seçeneğine eklenmiş durumda. Onun dışında saatin kamerasını, daha doğrusu telefonun kamerasını deklanşör olarak kullanabileceğimiz bir kısım bulunuyor. Burada pusula bölümümüz var. Pusula bölümümüzde bu şekilde senkronize ederek pusula bölümünü kullanabiliyoruz. Devam edecek olursak bu kısımda SOS yazan ve siren yazan bir kısım bulunmakta. Biliyorsunuz orijinal Apple Watch Ultra'larda da bu siren sesi bulunuyordu. Bu şekilde acil durumlarda kullanabileceğiniz bir siren sesi de eklenmiş durumda. Ayarlar kısmına girelim. Bu en başta menü stillerini görüyoruz. Onun altında parlak ekran yazan bir kısım var. Buraya girdiğiniz zaman en başta kadran değiştirme, parlaklığı arttırıp azaltabilme ve ekran süresini 30 saniyeye kadar yükseltme kısımları bulunmakta. Onun alt kısmında yer alan kısımda da kolunuzu çevirdiği zaman kaç saniye yansın özelliği bulunuyor. Ve en alt kısımda ekran saati yazan bir kısım var. Burada dijital ve analog olarak ana ekranın yani sürekli açık ekran özelliğini aktif hale getirebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yazı şeklinde bir sürekli açık ekran özelliği ve analog olarak da burada açık ekran özelliğini aktif hale getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde iki adet seçeneğimiz bulunmakta arkadaşlar. Ve bu şekilde ekranı kapattığımız zaman uyanma menüsüne geçiyor. Daha doğrusu ekran kapanıyor arkadaşlar. Onun dışında burada enerji tasarrufu bölümü bulunmakta. Açtığınız zaman pil seviyesini, daha doğrusu ekran parlaklığını en alt seviyeye getiriyor. Burada titreşim yoğunluğunu arttırıp azaltabiliyoruz. Güçlü, orta ya da kapalı şeklinde dil seçeneği bulunmakta. QR kodu bulunuyor uygulamaya geçiş için ve burada yan tuş ayarları var. Bu yan tuşa atamalar yapabiliyoruz arkadaşlar. Turuncu tuşa atama yapabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz seçenekleri seçip ekleme şansını saatimiz bize sunuyor. Bu şekilde bu seçenekler bulunuyor. Devam edelim şöyle. Alt tarafta parola yazan kısmı var. Ana ekrana parolalar koyabiliyoruz bu kısımdan. Onun dışında menü seçeneklerinde ayarlar kısmında sistem bölümü var. Burada saati kapatma, sıfırlama bölümleri bulunmakta. Ayarlar bölümümüzde bu şekilde. Gelin uygulamanın kurulumunu yapalım. Uygulama olarak FitCloud Pro uygulamasını kullanıyor saatimiz. Buradan arama başlatıyoruz ve Watch olarak saatimiz çıkıyor arkadaşlar. Bastığımız zaman uygulama eşleşmesini yapmış oluyoruz. Daha sonra aramalar için de bir eşleşme yapmamız gerekiyor. Bu arada saat üzerinden de onay vermemiz gerekiyor bu eşleşmeye.
Buradaki izinleri verdikten sonra uygulama bağlantımız tamamlandı. Şimdi Bluetooth üzerinden aramalar için de bir bağlantı yapmamız gerekiyor. Bluetooth kısmına giriyoruz ve burada birazdan göreceğiz. Bu kısımdaki kişileri eş zamanlı yazan kısmı aktif hale getirdiğiniz zaman artık rehberiniz eşitlenmiş oldu arkadaşlar. Artık aramalarda isimler çıkacak. Bu şekilde, bu kadar kolay bir şekilde bu kısmı da halletmiş oluyoruz. Şöyle bir uygulamaya bakalım. Bu en baş kısımda sağlık kısımlarını kaydettiği bölüm bulunmakta. Bizi esas ilgilendiren kısım şu orta kısım arkadaşlar. Bu orta kısmın ilk ikisi kare kodları barındırıyor. Çok önemli değil. Ancak burada hangi uygulamadan bildirim almamız gerektiğini seçebileceğimiz, buradan alarm kurabileceğimiz ve şu kısımda hatırlatıcılar var. Oturma hatırlatıcısı, su içme hatırlatıcısı gibi hatırlatıcılar buradan kurabiliyoruz. Ve burada saat 100 yazan kısım var. Bu saat 100 yazan kısmın en başında özelleştirebilir tema seçeneği bulunuyor. Buradan albümden fotoğraf seçip istediğimiz fotoğrafları koyarak özelleştirmeler yapabiliyoruz ve bu yazı tipini de siyah olarak istediğimiz bölümde konumlandırabiliyoruz. Ve bunlar da uygulama üzerinde bulunan saat temaları arkadaşlar. Bunları da şu şekilde size göstermiş olalım. Bu şekilde yaklaşık olarak 100 civarında bir saat teması bulunmakta arkadaşlar. Geçelim şöyle bir alt kısımlara. Burada gördüğünüz gibi spor modları var. Bu spor modlarını saatimize yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Mevcut bulunan spor modlarının üzerine bu spor modlarından eğer yapmış olduğunuz varsa onları da ekleyebilirsiniz. Burada bu şekilde 4 adet oyun bulunmakta. Saatin hafızası 2 oyunu barındırıyor. Buradaki oyunlardan 2 tanesini seçip saate yükleyebilirsiniz. Bunlar benim seçtiklerim mesela. Bu şekilde ekstra oyunlarda yükleyebiliyoruz yani uygulama üzerinden. Burada Uyan Market'in aktif hale gelmesi için bir kısım bulunmakta. Burada kalp hızınızı sürekli çalıştırmak istiyorsanız, kalbinizin, nabzınızın ölçmesini istiyorsanız saat, bunları aktif hale getirebiliyorsunuz. Zaman formatını değiştirebiliyorsunuz. Burada favori kişiler var. Buraya 10 adet atama yapıp bunları saat üzerinden görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Ancak bu 10 adet atamayı yapmasak da arayanın ismini görüntüleyebiliyoruz. Onun dışında burada güncelleme desteği ve fotoğraf çekmek için bir deklanşör özelliği bulunuyor. Bu kısmı da şöyle kısaca göstereyim size. Bu kısmı açtığınız zaman saatinizin ekranında fotoğraf beliriyor ve bastığınız zaman fotoğraflar çekebiliyorsunuz saat üzerinden uzaktan olarak. Bu özellik de saatimize eklenmiş durumda. Onun dışında burada ayarları yapacağınız ve bilgilerinizi gireceğiniz kısımlar bulunmakta. Uygulama anlatımımız bu şekilde yer alıyor. Saatimiz bu şekildeydi. Benim unuttuğum ya da sizin sormanız gereken bir durum varsa bunu yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve Tekno Hanem YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.